Bu korona günlerinde evinizi nasıl satabileceğinizi biliyor musunuz? İzlemeye devam edin. Ben Serhat Ozener, bölgenizin uzman gayrimenkul danışmanıyım. Bir zamanlar evinizi tüm alıcı adaylarına rahatlıkla gösterebiliyorduk. Koronavirüsü ile birlikte bir anda ortam değişti. Artık insanlar yakın temasta bulunmaktan korkuyorlar. Kimse ev görmek için aramıyor. Peki bu olumsuz koşullar altında evinizi nasıl satabileceksiniz? Merak etmeyin, sizler için harika çözümlerimiz var. Öncelikle her türlü sağlık önlemini alarak profesyonel fotoğrafçımız ile birlikte evinize geliyoruz. üç yüz altmış derece kameramız ile evinizi tamamen kaydediyoruz. Sanal sunumlarımızı kullanarak eve hiç girmeden ev satabildiğimizi biliyor musunuz? Size özel olarak hazırladığımız üç yüz altmış derecelik özel sunumu ilanımıza koyuyoruz. Yine özel olarak hazırladığımız tanıtım filmini olası alıcı adaylarımız ile paylaşıyoruz. Evinizi görmek isteyen alıcı adaylarına internet üzerinden sanal sunumlar ile evinizin tanıtımını gerçekleştiriyoruz. Zor şartlar özel eylemler gerektirir. Biz bu zor şartlar altında evinizi pazarlamak için hazırız. Hemen bana ulaşın, güvenilir hızlı kazancın keyfini çıkarmaya başlayın. En kısa sürede görüşmek dileğiyle.